31 ay oldu. Ondan önceki de 18, ondan 18 ay önceydi. Ya hani aslında çok uzun zamanda sadece iki liste yayınlandı. Tabii 460'ın üzerinde üründe problem olduğu, taklit ve tağşiş yani hile yapılan ürünler olduğunu gözlemledik ki bu 80 sayfanın üzerinde bir sayfaydı. Çünkü 2022'nin Mart'ından bu yana yayınlanmıyordu. Tabii Bakanlık da 2 Ekim'de yayınlanacağını söyledi ve Sayın Bakan da yeni bir sayfa açtıklarını, gıda güvenliğine dair artık bekleme yapılmayacağını, direkt sonuçlara ulaşıldığı anda anlık paylaşımlarda bir site üzerinde bulunabileceğini söylüyor. Bunu çok olumlu bir gelişme olarak görüyoruz. Yani anlık olarak sitede yayınlanması şeffaflık açısından da yurttaşın doğru ve hızlı bilgilendirmesi açısından da önemli. Çünkü biz de uzun zamandır zaten aslında bunu söylüyorduk. O yüzden bunu önemsiyor ve destekliyoruz. Ama tabii bu kadar uzun süreden sonra yayınlanması bir takım handikaplara da yol açtı. Bir takım firmalarda el değiştirmeleri, ondan kaynaklanan isim zedelenmesi gibi bir sürü problemle de karşı karşıya kaldık. Tabii her zaman bildiğimiz gibi aslında bundan önceki listelerde de belli olduğu gibi et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, zeytinyağları, bal gibi ve alkollü içkiler gibi birçok şeyde aslında taklit tağşişin olduğunu, devam ettiğini gördük. Aslında birçok firmaya da tekrar ettiğini de gördük. Özellikle bilindik firmalar, baharat firmalarında aynı şeyleri maalesef ki gördük. Ama şu var, biz diyorduk ki sadece bu ifşalar yetmez. Cezai yaptırımlar arttırılmalı. Çünkü yeterli değil, insanlar bu cezayı ödüyor ve kaldığı yerden devam ediyor. Bunlar arttırılmalı diyorduk. Hapis cezası, meslekten men gelmeli diyorduk. Bunlar geldi ama ifşa listeleri durmuştu. Ve bizim aklımızdaki makul soru da şu oluyordu. Cezalar arttırdı, ifşalar rafa mı kalktı diyorduk. Nihayet açıklandı. Şu var, bakıyorsunuz anlık olması da şu anlamda önemli. Birinci kez yakalandı ve bir ceza yedi. İkinci kez aynı üründe aynı hileyi yaptığı zaman ceza iki katına çıktı. Hadi onu da ödedi. Devam etti. Üçüncüyü yaptığı zaman artık savcılar suç duyurusunda bulunup firmanın kapatılması gerekiyor. Biz dördüncüyü de bunu görürsek bu sorgulama mekanizması ön plana çıkacak. Bakanlık, Sayın Bakan şu açıklamada yaptı. Yılbaşından bu yana 940 bin denetim yaptık dedi. Ve bu denetimlerde de 16 bin uygunsuz ürünü saptadık dedi. Ama bu 16 bin uygunsuz ürünün kaçı gıda güvenliği ile alakalı? Bunun hakkında maalesef net bir bilgimiz yok. Ve biz şunu da talep ediyoruz. Sadece laboratuvar sonuçları sonucu hileli olduğu anlaşılan ürünleri değil, yüksek miktarda pestisit kalıntısı olan ürünleri, Mikotoksin oranı yüksek olan ürünleri ilgili mevzuatlara göre olmaması gereken veya fazla miktarda mikroorganizma barındıran ürünlerin de bu ifşa listeleri içerisinde mutlaka yer alması gerekiyor. Bakanlık bu 16 bin uygunsuz ürünün ve işletmenin kaç tanesi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu? Bu bulunduğu suç duyurusunda bulunduğu firmalar isimleri neler? Maalesef bunlar hakkında da bilgi yok. Şeffaflık açısından bunların da mutlaka dile getirilmesi gerekiyor. Taklit ve tağşişin iki yol var. Bir tanesi yurttaşın alım gücünü arttırmanız gerekiyor. Gıda enflasyonunu düşürmeniz gerekiyor. Çünkü maalesef ki bir arz talep meselesi. Asgari ücret 17 bin lira hala. Açlık sınırı 21 binin üzerine çıktı. Yoksulluk sınırı 62 ve 63 binin üzerine çıktı. Bunlar Türk İş'in rakamları. Dolayısıyla her 4 kişilik ailenin 4'ü de asgari ücret çalışsa dahi yoksul diyebileceğimiz bir durumdayız. Barınmada dediğim gibi artışlar var. Ulaşımda, ısınmada ciddi anlamda bütçe ayrılıyor. Dolayısıyla yurttaşın kısabileceği tek şey gıda. Dolayısıyla bu türlü kriminal insanların ürettiği ürünlere mecburen kendisinin ve çocuğunun nefsini kırmak için bunlara yöneliyor. O yüzden alım gücü arttırmalı. İki, denetimleri düzgün bir şekilde, etkin bir şekilde yapılması lazım. Evet, yaklaşık 7800 gıda kontrol görevlisiyle 720 bin işletmeyi yılda ortalama 1 milyon 300 bin, 1 milyon 330 bin kez denetliyoruz diyor Sayın Bakan. Ama bunu ortalamaya vurduğumuz zaman yılda iki kere bile bir denetleme olmamış oluyor. Şimdi siz de yılda yaptığınız ortalama bir denetimle ne gıda güvenliği ne halk sağlığını sağlayamazsınız. O yüzden mutlaka sayıları arttırılmalı. Başta gıda mühendisi olmak üzere gıda kontrol görevlisi sayısı mutlaka arttırılmalı ve denetimler etkin bir şekilde yapılmalı. Sayın Bakan diyor ki yaklaşık 7800 gıda kontrol görevlisi 1 milyon 300 binin üzerinde denetim yaptık. Sayısal olarak çok güzel veriler ama bunların etkinlikleri nitel olarak baktığımızda maalesef aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Bunu yapılabilmesi için mutlaka denetimin etkinleştirilmesi gerekiyor ve yurttaşa da şunu söylenmesi lazım. Bu firma birinci sefer yakaladık, bu cezayı kestik. İkinci de iki kat ceza kestik, üçüncü de men ettik demesi lazım. Ürünlerini toplattık demesi lazım. Ama maalesef ki bizim okuduğumuz o 86 sayfalık 463 ürünün bulunduğu listede sadece firmaları biliyoruz ve numunenin ne zaman aldığını biliyoruz. O numunenin zaten o ürünlerin büyük bir çoğunluğu zaten tüketildi gitti. Şu anda hala rafta olan var mıdır bilmiyoruz. Olsa bile bunların toplatılmasıyla dediğiniz gibi veya imhasıyla ilgili herhangi bir şey söylenmiyor. O yüzden bunların mutlaka dile getirilmesi gerekiyor. Bizim de aslında taleplerimizden bir tanesi de bu. Ürünleri toplattım mı, imha ettim mi? Daha önce de rastlıyorduk. İşte zeytin salamura kazanına girmiş biri zeytinleri alıyordu. Sonra bakanlık sosyal medyada çokça gündem olduğu için denetim yapıldı Akhisar'da. Ve dediler ki yapılan askeri ve yapılan denetimde teknik ve askeri hijyenik şartlara uyulmadığı için firma kapatıldı. Tamam, hangi firma?
Yurttaş bunu bilmesi lazım. Bu firma hangi ürünleri var? Bu firmanın ürünleri toplatıldı mı? Hala yürürlükte mi? Biz alacak mıyız, yiyecek miyiz? Dediğiniz gibi bunların mutlaka dile getirilmesi gerekiyor. Son yapılan, alınan numune hangi üründeydi ve o ürün şu anda tüketimde mi? Bunlar geri çağrıldı mı, toplatıldı mı, imha edildi mi? Bakanlık bununla ilgili bir açıklama yapmadığı için, bu konuda şeffaf davranmadığı için şu anda biz tüketiyor muyuz, tüketmiyor muyuz? Bunun için net bir şey söylememiz maalesef mümkün değil.